Kızım söyle kızım.
Kocanlara nasıl?
Kızım ben Allah belasını versin kocamla uğraşamıyorum ben.
Niye?
Altını üstüne değil gece gündüz yok.
Tuvaletten yardım aldın mı?
Vermiyor Allah belasını versin, sahip çıkmıyorlar ne bileyim.
Niye?
Gittim kaç defa gittim. Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Bıktım kızım Allah saçsın var.
Kocanla mı gittin, tek mi gittin?
Koca otluya da kalkamıyor ki.
Niye?
Altını üstüne bir mi? Kendi böyle tutmuyor belden aşağısı.
Kim yapıyor altın üstünü temizliğini?
Ben yapıyorum, niye yapayım? Kaldıramıyorum, oturtamıyorum.
Kaç çocuk var?
10 tane uşak var.
Ne? 10 tane mi? Hem kaldıramayın, oturtturamayın, nasıl oluyor?
Kızım ne bileyim o zaman hap yoktu ki bilmiyorum ki.
Ne yoktu? Bir daha söyle.
Kızım o zaman kontrol hapı falan yoktu ki.
Kaç yıllık evlisin?
30 sene var.
Ne?
30 sene var, sen bana sor. 30 sene bana 100 sene gibi geldi kocaman yüzünden.
Adam kaç yaşında?
Adam 80 yaşında bana kaldı tutar ne bileyim ben.
Nasıl sen 30?
Ama 10 tane çocuğu yapmışsınız.
Kızım ne bileyim ben o zaman işte tıbbı bir doktor bilmiyordu ki biz.
Şimdi biliyor musun?
Şimdi biliyor ama işten geçti niye yapalım?
Peki hiç kimse sana, sen kimseye danışmadın mı? Sana kimse yardımcı olmadı mı?
Kızım kimin kapısına gittiysem bugün git yarın gel dediler. Ne bileyim ben. <laughs> Seçim zamanı geliyorlar yanıma.
Ha, seçim. Kim geldi?
Ne bileyim ben tanımıyorum kızım, aklım ermez ki.
Yer mi?
Ben ne bileyim ben kim kim nedir bilemiyorum ki.
10 tane çocuğu yaparken eriyor. <laughs> O zaman sesin çıkıyor. Ay, ay Allah'ım sen.
Neyse, iyi rezil ettiniz bizi.
<laughs> Ben de rezil oldum seninle beraber. Sen bunu nerede yayınlayacaksın?
Facebook'ta.
Şeref Bey kapat bence. İsmail Bey.